Merhaba arkadaşlar. Datça'da gezilecek, görülecek yerler dendiğinde ilk akla gelenlerden biri Knidos. Ve buraya ilgi her yıl daha da artıyor. Hatta birkaç gün önce Knidos'u gezdikten sonra yoğun trafik nedeniyle Knidos'tan çıkmak büyük bir sorun olmuştu. Knidos tarihine baktığımızda ilk yerleşimlerin Datça merkezine 2 kilometre uzaklıktaki Burgaz ve çevresinde olduğunu görüyoruz. İlk Knidos başlığıyla bu konuları anlatmıştım. 1950'li yıllarda Datça Yarımadası'nda araştırmalar yapan George Bean ve J.M. Cook, Burgaz'ı gezdikten sonra ilk Knidos hipotezini ortaya atarlar. Buna göre Knidos ilk önce Burgaz'da kurulmuş, daha sonrasında 4. yüzyılda Yarımada'nın ucundaki Tekirburnu'na taşınmıştır. Bu hipotez üzerine 1980'den itibaren Numan Tuna tarafından arkeolojik yüzey çalışmaları başlatılıyor. 400 metre uzunlukta küçük bir yarımadayı kapsayan bu kısımda savunma duvarları yer alıyor. Tabelada Burgaz'daki iki limanın varlığından da söz ediliyor. Yapılan kazılarda M.Ö. 8. yüzyıl ile M.Ö. 4. yüzyıl arasında uzanan buluntular çıkarılmış. 1980'lerden sonra artan yapılaşma ve diğer etkenler burada arkeolojik kültür varlıklarını tehdit ederek yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bırakmıştır. İşte bu anda Burgaz sit alanının belgelenerek kurtarılması için Orta Doğu Teknik Üniversitesi Tarihsel Çevre Araştırma ve Değerlendirme Merkezi tarafından 1993 yılında Burgaz arkeolojik kazıları başlatılıyor. 1993-2011 yılları arasındaki çalışmalar yerleşmenin yaygınlığı ve zaman dizini üzerine ön bilginin elde edilmesi konusunda yoğunlaşmış. Milattan önce 8. yüzyıla kadar inen antik yerleşim katları ortaya çıkarılmış. Avlulu konut yapıları, taş döşemeli yollar ve milattan önce 400'lerde yapılmış savunma sistemi ortaya çıkıyor. Antik yerleşim milattan önce 4. yüzyılda kısmen terk edildikten sonra kıyı kesiminde depolama, liman yükleme, daha geride tarımsal alanlar ve yer yer nekropolis alanları yani mezarlıklar dağınık bir yerleşmenin varlığı tespit ediliyor. İlk Knidos fikrini ortaya atanlardan George Bean'in Karya Kentleri isimli kitabını okudum arkadaşlar. Orada Datça'nın değişik yerlerine dağılmış antik kalıntılardan söz ediliyor.
Kendisi uzun bir zaman İstanbul Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışmış. Burgaz kazılarını yöneten Profesör Doktor Numan Tuna da bu ilk Knidos tezini destekleyenlerden. Numan Tuna ile 2015 Ağustos ayında Burgaz kazıları devam ederken eski Datça'daki kazı evinde bir röportaj yapmıştım. Bu konulara açıklık getirirken Numan Hoca somut bilimsel araştırmalara göre çalışmalarını yayınladığını, bu verilerin referans olarak alınarak haritalara konulduğunu söyledi. Burada büyük antik eserlerin olmaması konusuna açıklık getirirken de bu gibi eserlerin Hellenistik dönemle birlikte görüldüğünü, büyük kentsel oluşumların daha sonra ortaya çıktığını söyleyerek burada Burgaz'da bizim kent dokusu içinde bir tapınak, altar ve kamu yapısı var. Erken agora, küçük bir meydan, limanda klasik dönem yapıları üzerine Roma yapıları yapılmış. Erken klasik, geç arkaik dönem yapılar var. Limanın hemen dibinde kamu yapılarının üzerine işlikler yapılmış, bozulmuş. Milattan önce 4. yüzyıldan sonra erken Hellenistik dönemle birlikte agoralar yapılıyor. Knidoslar kendi bağımsız ticaret hayatları başlayınca kenti Tekir'e taşıyorlar demişti. Numan Hoca'ya o röportajda Burgaz'ın gezilebilen bir ören yeri olması konusunu açtığımda bu konuda yaptığı planları gerekli yerlere sunduğunu ama bir cevap alamadığını söylemişti. Şimdilerde bu konu Knidos kazı ekibinin gündeminde. Numan Hoca konuşmamızda Datça'da kazılara, kültürel mirasa destek çıkılmadığını, bu konuların sevilmediğinden söz etti. Her yere inşaat izni verdiğinizde Datça'nın Datçalılığı gider. Dengeyi bozarsınız. İnsanların gözünü hırs bürümüş. Datça'nın sonunu da hırs getirecek. Bir zaman önce Erdek, Kuşadası, Bodrum nasıldı, şimdi nasıl? Plajlar kalmaz. Ormanlar yok edilecek, yanacak. Sonunda başka şeylere dönüşecek. Yerli halkın da elinde bir şey kalmayacak derken yıllar öncesinden aslında bugünleri anlatmış oluyor.
Burgaz kazılarını 2009 yılından itibaren yıl yıl takip ettim. O yıllarda şehrin merkezinde bazı kaynaklarda Stadeia diye de geçen Burgaz Ören yerindeki oluşumlar benim gibi birçok kişiyi heyecanlandırdı, meraklandırdı. Numan Tuna rehberliğinde kalabalık bir grupla Burgaz Ören yerini ve daha ilerideki şarap işliğini gezdik.
Malzemelerle insanları hani oradaki yaşamla ilgili bilgileri derlemek de tabii biliyorum sizin işiniz değil, siz bilim adamısınız.
Yok, bizim işimizdi.
Belli bir o biraz hani işin belki halkla ilişkilerine giriyor ama bilmiyorum da yani.
Yani bir şekilde katkıda bulunma, evet. Tabii. Yo yo, o da public arkeoloji, evet. Evet, evet.
Evet yani bilmiyorum, hep böyle bir eksiklik yani bütün evleri kazmak değil ama bir tane evi tek başına restore edip hani bir içine girenin bir oda yaklaşık nasıl olurdu gibi bir şey bilmiyorum, çok mu?
Evet. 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 Şimdi söylediğiniz çok güzel. Aslında o 1950'lerden sonra harcı alem arkeoloji şey oldu, gündeme geldi. Daha önce anıtların, büyük tapınakların kazıldığı arkeoloji vardı. Büyük eserlerin, sanat eserlerinin kazılıp müzelere doldurdu.
Evet.
Ama ondan sonra daha gündelik yaşama yönelik. Ama bizim Türkiye'de hala bu döneme ait çok az yer var kazılmış. Bayraklı var mesela. Bu kadar geniş açılmış, emin olun bu dönemi yansıtan başka yer yok. Yunanistan'da var. Burada yok. Kimse de fazla konutu şey yapmıyor, ilgilenmiyor. Biz de ilgilendiğimiz ana konu sivil yaşam.
Merak ettim.
Onun için burayı seçtik ve bunu istiyoruz. Benim tez öğrencilerim de, doktor öğrencilerim de hepsi bu konuda çalışıyor. Tek tek yayınlar gelecek ardından. Ama şunu yapabiliriz. Şimdi tekrar söylediğim yere şey yaparsak bunu tabii şurayı, bu adayı, yandaki adayı girişten alarak, bunlar çünkü aşağı yukarı hazinenin şeyi oldu.
Hı
Yaya yoluyla bağlayarak, gezdirip ve caddenin içinden gezdirerek, şu iki tane evi burada pek gözükmüyor, anlamlı gözükmüyor.
hı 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 hı
Şu şeydeki kapalı mekandaki bir tane evi biraz ayağa kaldırıp ve buradan bu tepeye çıkarmak.
hı hı
Tepenin de arabalar marabalar giriyor. Orayı yaya yollarıyla hem bu kentte yaşayanların işte yürüyüş yolları ama bunun kıyılarını denetim altına dikenli tellerle çekmemiz lazım. Bir sahibi olması lazım.
hı
Yani düzenli pislik atılıyor vesaire, tahribatı önlemek için. Bu en basit yöntemiyle şey gerekli bize bunun için.
hı hı
Adam gibi, bunun gibi değil, daha güzel bir şey, çit ve bu şeyin sağlamlaştırılması, duvarların, levhaların yapılması, bu kadar.
hı
Bu çok para, evet bekçi tabii.
hı.
Bu çok para isteyen şey değil.
Artı müze olana kadar mesela işte kilisemiz onarılıyor inşallah, onarılacak inşallah, bir kaynak var. O orada şey başlanır, bir müze değil önce belki bir şarap üretimiyle ilgili nasıl oluyordu? Seramik atölyelerinde işte bizim kazı verilerini orada popüler hale getirip levhalarla iki dilli mesela Türkçe, İngilizce, içine de şey koyarız birkaç arkeolojik malzeme, amfora işte mühürler, mühür sistemi nasıldı? Tematik bir müze. Burgaz için öyle bir şey yaparız. Burgaz evinde nasıl, yaşam nasıldı? Bir evi canlandırabiliriz. Gene şeyle, yani malzemeyle buradan çıkan kapkaçak işte ne bileyim nasıl öğütülüyordu değil mi? Neler neler var Nazire elimizde.
Evet.
İşte nasıl dokuma yapıyorlardı evin içinde, nereye, hangi evin hangi köşesinde nasıl kullanılıyordu.
Bir de şey var hocam.
Evin içinde şeyler de var. Her ev bir nevi ata kültü devam ettiği için figürinler çıkıyor. Yani o neye inanıyorlar?
Hmm.
İnanç sistemi çok ilginç.
Hmm.
İşte metalurjisiyle filan bunları şey yapak. Gene yani levhalarla, açıklayıcı bilgilerle var elimizde. Onları oturup popüler hale getirip işte sergi levhaları yapmak gerekir.
Evet.
Para bulun yapalım.
<laughs> Hocam fundraising yapalım.
Evet, evet, evet.
Siz birer ufak ufak başlayalım.
Yani müze, hayır,
Bir tane bir ilk bir şeyle çıkalım. Para buluruz.
müzeye sahip olmak için hak etmek lazım.
Doğru. Ama hocam bir şey var.
Yani bazı yerler kolay elde etti. Datça zorla elde edecek ama koparta koparta elde edersiniz.
Doğru, Datça'da her şey zor oluyor ama şöyle bir şey var yani aslında biraz arkasında bence ideolojik bir şey de var. Bu tapınakların falan hep kazılması da belki ama yani genel olarak bana göre bu yörede yaşayan insanda sanki bunlar uzaylıymış gibi bir zamanlar birileri yaşadı gitti. Mesela siz anlatıyorsunuz 150 metrekare avlulu bir ev anlatıyorsunuz. Çok tipik bir Datça yaşantısına da bu örnek aslında, avluda yemek. Hala öyle yaşayanlar var yani bu insanlar kendileri gibi insanlar bir yerde de ama hep böyle işte Apollon Tapınağı, işte bilmem Afrodit heykeli olunca çok da kendilerine de bence uzak da hissediyorlar bir şekilde diye.
Yok bence şeyler, yerliler çok yakın hissediyor.
O kullandığı
Mesela ben Mesudiyeli bir amcayla tanıştım. Şimdi Allah rahmet eylesin, vefat etti ama gördüm, merak etmiş, geldi, gezdi. Bana şeyi anlattı. Buradaki temel sistemini görmüş. Biz de böyle yapıyoruz dedi. Aman dedim, hemen not ettim.
işte.
Mesudiye'de nasıl yapıyorlarmış.
Ama onu o amcalar biliyordu da yeni nesil biliyor mu acaba?
Yani şimdi kalmamış yapan. Hemen not ettim. Daha iyi anladım buradaki şey sistemini. Çünkü burada bildiğiniz temel sistemi değil. Arkaik bir temel sistemi var. Sonra Helenistik dönemde bildiğimiz çukur açıp işte temel duvarlarını oraya inşa etmek daha geç bir şeydir, tekniktir. Burada tesviye ediliyor.
Taşlar döşeniyor, sonra o gömülüyor. Yani temel gömülüyor. Seviye düzeltilip önce şey gibi, çadır kurar gibi temel taşları döşüyorlar. Duvarı yapıp ondan sonra gömülüyor. Yani tersi bir durum. Bu daha arkaik bir ilkel temel yapı. Ege'de çok yaygın. Adalarda da burada da. Yani bu mesela ama çanak çömlek şeyi unutulmuş çoktan.
Bu tepede yürürken bu derin çukurlar gördüm. İçi sırlı.
Evet. Sırlı değil de şeyli, tecritli o şey.
Bunlar nedir? Pembe renkli bir şeydir.
Evet, su deposu.
Su mu?
Evet, birbirine geçmeli.
Ben şarap koyuyorlar zannettim.
Yok, değil.
Müsaade eder misiniz hocam?
Evet. Ben son bir şeyle herkesi sıkmadan, şimdi ben elimden bu kadar geliyor. İşte 80 yıldan beri bu bölgede çalışıyorum. Şimdi burada dediğim gibi burasının hiç değilse bu çöplük, yani eğer bu bakılmazsa her yıl kazıyoruz biz, bakmaya çalışıyoruz ama bakılmazsa, düzenlenmezse yani şey olmaz, iyi olmaz. Bu ören yeri hiç değilse küçük bir bölümü az bir parayla bir şekilde bu sergilenmesi dediğim gibi minimum koşullarda yapılabilir. Bu bir proje. Etap etap yapılabilir tabii. İkincisi inşallah kilise mesela onarılırsa orada bir şey benden, bilgisi vesairesi, ama onu herhalde valilik bulur parasını, çok bir para da değil. Ne bileyim 30-40 bin lira en fazla o kilisenin içinde şarap nasıl üretilmiş, nasıl bu üreticiler nasıl örgütlenmiş onu anlatan işte eserleri de biraz koyduğumuz bir sergi hazırlamak çok şık olur. O da bir proje. Bir projede şu bizim şarap fabrikası, eğer vaktiniz olursa oraya da bir bakarız. Orada şarap fabrikasının bir bölümünü, üstü kapalı olan bölümünü şey yapmak istiyoruz, yükseltmek istiyoruz. Yani orada presler var. O presler nasıl çalışıyor? İşte ahşap onun benzerini yapıp taklidini biliyoruz nasıl çalıştığını. Çünkü var yapılan bir zeytinyağı atölyesi var mesela, onu KOMİ finanse etti. Urla'da antik arkaik çağa ait bir zeytinyağı atölyesini yaptılar yeniden. Biz de burada şarap fabrikasını yapmak istiyoruz. Hemen denizin kıyısında bir bölümünü ayağa kaldırıp mekanizmasını gösteren sistemini kurup ahşaptan. Zor iş değil bunlar ama işte belki bir şarap firması projesini hazırlayıp vereceğim. Bunlara sahip çıkarsanız biz de gönüllenip yaparız.
2020 yılında Burgaz kazıları Knidos kazıları ile birleştirildi.
Knidos Kazı Başkanı Ertekin 96, 2022 yılında Izırşah Kültür Evi'nde Burgaz kazıları ile ilgili bir sunum gerçekleştirmişti. O sunumdan görüntüler izliyorsunuz. Ertekin Hoca açıklamasında Burgaz'daki arazilerin özel mülkiyet olması nedeniyle kazıların sürdürülmesinin zor olduğunu ama kazı çalışmalarının iki noktada devam ettiğini belirtti. Bunlardan biri Sevgi Yolu bitiminde yer alan Burgaz Batı Kilisesi ve Hamam Kompleksi restore edildi. Hemen biraz ilerisinde de denizde liman kalıntılarını görebilirsiniz. Burgaz arkeolojik alanının batı ucunda, Burgaz'ın antik limanının hemen kuzeyinde tonozlu bir yapı kalıntısı bulunuyor. Muğla Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'nun 2015 yılındaki kararı doğrultusunda mülkiyeti Datça Belediyesi'ne ait olan bu yerde tonozlu yapıyı kurtarma kazısı yapılmasına karar verilmiş. 2021 ve 2022 yıllarında sürdürülen çalışmalarla yapının kazılması, korunması ve onarım çalışmaları tamamlanmış. Merkezinde tonozlu bir mekanın bulunduğu ve bu mekanın etrafına yerleştirilen yan mekanlarla bir kompleks oluşmuş. Kazı çalışmalarının ardından bu yapı Burgaz Batı Hamamı ve Kilise kompleksi olarak adlandırılmış. Kompleksin batısında bulunan su kuyusu, kanallar ve havuz yapının işlevi hakkında bir bilgi veriyor. Yapının batı kanadı antik dönem sosyal hayatında önemli bir yer tutan yıkanma geleneğinin gerçekleştirildiği bir hamam yapısı olduğu düşünülüyor. Kompleksin kuzeyinde bulunan ince uzun hol, yapının doğusuyla bağlantıyı sağlıyor. Burada renkli ve zengin bitkisel ve geometrik desenlere sahip mozaik bulunmuş arkadaşlar. Koruma altına alınmış. Yapının doğusunda ufak bir kilise var. Temel seviyesinde korunmuş olan bu kısım dönemin mimari anlayışına uygun bir şekilde işlenmiş. Üzerinde haç motifleri bulunan sütun ve sütun başlıkları bulunmuş. Elde edilen bulgular yapının milattan sonra 6. yüzyıl içerisinde inşa edildiğini gösteriyor. En az 3 inşa evresi görünen yapı uzun bir zaman kullanılmış. Bu yapı çok az bir bilgiye sahip olduğumuz geç antik dönemi hakkında önemli bilgiler sunmaktadır. Datça ilçe merkezinde görülebilecek böyle bir yapının olması da oldukça önemli. Profesör Doktor Ertekin 96 hocamız yapı ile ilgili sunumda bulunmuştu.
Datça'ya geldiğinizde yapıyı görebilirsiniz. Hemen Sevgi Yolu'nun bitiminde. Ertekin Hoca o sunumunda Alavara'da ormanların içinde gizlenmiş Knidos'a ait bir mermer ocağı ile ilgili bilgileri paylaştı. Daha sonrasında buraya gidip gördüm. Oldukça ilginç bir yerdi.
Hatta bir düşüşümde de Okan kurtardı sağ olsun, sağ olsun beni. Başımızı gözümüzü kırmadan neyse geldik. Yarımada'nın kuzey yamacında, Alavara'yı tahmin ediyorum herkes biliyordur. Denizden yaklaşık 500-600 metre kadar içeride kayalık bir alan var. Bu kayalık alan tamamıyla orman alanı içerisinde ağaçların arasında kalmış, pek kimsenin bilmediği, ancak işte Datça'yı sevenlerin, kültürü sevenlerin gidip gördüğü bir noktada. O sayede de bizim bundan haberimiz oldu. Oraya gittiğimiz zaman bir geri gelelim. Şu izleri hissedebiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Bu kesme izleridir. Ve yaklaşık 500 yıl kullanılmış, 500 yıl kullanılmış antik dönem taş ocağının izleridir. Devam edelim. Ve alanda yapmış olduğumuz çalışmalar sırasında güney ve kuzey ve hemen doğuda olmak üzere 3 ocak, büyük bir yüksek bir tepe, 3 mermer ocağı bulmuş. Datça'da mermer yok diyebiliriz. Bu ama öyle hani kaliteli bir mermer, birinci derece bir mermer değil.
Datça'nın ilk yerleşimi Burgaz, Stadeia'da görebileceğiniz diğer bir yer Burgaz Hellenistik Şarap İşliği arkadaşlar. Buraya ilk gelişim Numan Tuna hocamızla 2009 yılında oldu. Daha sonra birkaç kez gelip fotoğraf çektim. 2022 yılında Knidos Kazı ekibi tarafından kazılar tamamlanarak burası gezilebilir bir yer haline getirildi. Temmuz 2024'te çektiğim görüntülerde görüldüğü gibi dikenli bitkilerle kaplı durumda, birçok şey otların içinde kaybolmuş vaziyette. Bir takım onarımlar yapılmış, çevre şarap işliği ve şarap üretimi ile ilgili tabelalarla çevrilmiş. Bu konuda bir bilgim vardı ama yeni bilgiler de öğrenmiş oldum. Gelecek yıllarda restorasyon çalışmalarının buralarda devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik bu şekilde bir gezi yeri yapılmış ama planlarda gördüğüm kadarıyla daha ayrıntılı bir şeyler vardı. Tabii tarihi eserlere maalesef ilgimiz az arkadaşlar. Yaz gelmeden burasının güzelce temizlenmesi gerekirdi. Burgaz Hellenistik dönem şarap işliği Burgaz arkeolojik alanının yaklaşık 1 kilometre doğusunda bulunuyor.
1995 ve 2003 yıllarında Profesör Doktor Numan Tuna ve ekibi tarafından kazılmaya başlanan işlik, 2022 yılı itibariyle Profesör Doktor Ertekin 96 ve ekibi tarafından tamamen gün yüzüne çıkarıldı. Şarap işliğinin çevresine konan tabelalarda antik dönemde şarap ve şarap üretimi, Knidos şarabı, Protropos, Burgaz Hellenistik dönem şarap işliği, dolu yağlar, pres yatakları, şarabın taşınması gibi başlıklar yer alıyor. Ve bu yazılanlarla bu konuda geniş bir bilgi sahibi oluyorsunuz. Tabi tarihi eserleri çıkarmak, sergilemek kadar korumak da önemli. Bu konuda hepimizin özen göstermesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, belgeselime burada son veriyorum. Gelecek yılların neler göstereceğini bilemem. Ama elimdeki belgelerin kaybolmaması adına bu çalışmayı yaptım.